Yanına gitsene artık.
Hepinize servis arkadaşlar.
Ha, şunlara bakayım.
Ben Tuğra. Bu videoda sizlerle birlikte yeni şehir yaptığımız yere geldik.
Lan şurada da taş var.
Special Black kullanacağım.
Bugün arkadaşlar yeni bir eve taşındım.
Her yer taş doldu.
Önceki bölümde biliyorsunuz ki zombi kral şehrimizi patlatmıştı.
Ya adam kendi başına savaşıyor ya.
Ama merak etmeyin ki artık burayı güzel bir köy ya da deseniz şehir haline getirmek istiyorum
Oha, buna bile boşuna kullanıyorum.
Bayan aslanım gel dedim.
bu videoda.
Gittim gel dedim.
Bugün burayı bu videoda bu
Oo.
Kimmiş kız bakalım ha?
şehire güzel bir şehir yapacağım.
Saldıran zombi kimmiş?
O zombi kraldan intikamımızı alacağız ama ilk önce birazcık şehrimizi dizayn etmek istiyorum.
Arkadaşlar, PvP'de bir maç atayım. Onu bir iki kere yenmiş oluyorum, ondan sonra yapayım.
Bu videoda çok güzel. Şu an o zombi kraldan daha sonra intikamımızı almaya gideceğiz.
Evo başladım abi ya. Teşekkür
Ama o yüzden birkaç bina yapmamız gerekiyor.
Önce şu zombi saldırısını şey yapmam lazım. Ondan sonra o taşları
Çünkü bu şehrimizi daha yeni yapıyoruz bu arada arkadaşlar.
Artık keskin nişancısı bende var.
Bu şehrimizi daha yeni yapıyoruz. Öbür şehrimiz patladığı
Ben yukarıdan
Al ya.
için ben de buralara şehir yapmaya karar verdim.
zımbalayacağım gelen olursa.
Köy yapmaya.
Alın bakalım. Al bakalım.
Buraya da bildiğiniz bir şehir yapmayı karar verdim.
Al bakayım zombi, al al.
Buraya bir polis merkezi yapacağım.
Geliyor, hala geliyorlar. İşte böyle. Bir aşağıdan saldırıyor.
Heh, geberin.
Birisi vursana aşağıdakini ya. Ne yapıyorsun? Aferin, vurmuşsun zaten.
Neyse, polis merkezini yapmaya devam edelim.
Bu ki senin yanındaki adam iyi biliyor. O dua etsin, ben de iyi biliyorum. Ne biliyorsun ya? Daha önce hiç oynamadıysa bilgisayar.
Oğlum önce şunu ezelim 100
İnşallah güzel yaparız arkadaşlar.
Sonra Super Bingo ezelim onu.
Ama bak nasıl oynuyorum, gördün mü?
Var ya, buraya güzel bir şehir yapmak istiyorum.
Hadi artık, hadi gelin bakalım.
Yeni şehre taşınacağız.
Bingo'yu nasıl ezeceğimi biliyorum.
Buraya bir sürü insanlar gelecek.
Önce ben başlayayım.
Yani diğer şehirdeki insanlardan birkaçı yaşıyor.
Bana niye ateş ediyorsun Melis? Ben ne yaptım sana ya?
Enes Batur falan yaşıyor.
Biliyorum şey
O yüzden o da gelebilir. Ona da ev yapmam gerekecek.
Bir şey yapman gerekiyordur kardeş ya. Ne yapacağım ya bu?
Öbürkü bölümde yaparız.
Minibüsü koru yazıyor işte. Koruyorum ben de. Bu bilgisayarlarda bir şey mi var? Yok. Hiçbir şey yok.
Neyse, bugünkü yer binamızı yapacağız. O zombi kraldan ilk alacağım. Aslında o Nether'da yaşıyor.
Zombi geliyor bak hala.
Dünyada değil. Nether'a gideceğiz. Karşıda bir portal var.
Bam, abo, ben
O portaldan Nether'a gideceğiz. Ve zombi kraldan intikamımızı
şimdi.
Az kaldı hadi.
alacağız. Ulan zombi kral. O şehrimizi patlattı. Biz de intikamımızı alacağız.
Ben de
Tuğra'nın gücünün bir şerefine bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte minibüs havalanıyor.
Tuğra gücünü göstereceğiz herkese.
Aferin, görev başarılı. Başarılı olur tabii. Sen kiminle dans ediyorsun? <laughs> Bak gidiyoruz. Deliye bak ya. Nerede durdu? Arkadaşlar daha fazla Fortnite istiyorsanız yazın, tamam mı? Ama bak fazla beğeni gelmezse bir daha çekmeyiz bunu, tamam mı? Fazla beğeni olmazsa beğenilmemiş demektir Fortnite. Oo, sandık kazandı ve ne yaptı? Evet, sandığım var artık.
Neyse, buraya da böyle kapaklar koydum.
Beğenileri bekliyoruz arkadaşlar, hadi hoşçakalın.
Bu kısmı hapishane olacak. Ulan hele o zombi kralı da buraya hapsetmek istiyorum bu arada arkadaşlar. Aklıma öyle bir plan geldi. Zombi kralı buraya hapsetmek istiyorum yani. O yüzden polis merkezi yazdım.
Her demeyeceksen Fortnite oynayacağım Tuğra.
Evet arkadaşlar, şu anda güzel binamızı yapacağız bu arada. Neyse. Bugün o zombi kralı da buraya hapsetmek istiyorum bu arada. Neyse devam edelim. Neyse ya bir güzelim yeri yapmayı planlayalım. Buraya da zombi kralı hapsedeceğim. Zombi kral biliyorsunuz ki şehrimizi patlattı. O haysiz. Şerefsiz. Ondan intikam almak için de Nether'a gideceğim. Nether'da yalnız Herobrine de var. Ona dikkat etmemiz lazım. Herobrine'in gözü hep Nether'da. Herobrine'lar orada yaşıyor çünkü. O yüzden Herobrine'lara çakılmadan o zombi kralı öldürmemiz lazım. Fazladan Nether'da bir sürü Herobrine var. Allah'ım şu hapishaneyi yapayım var ya, Herobrine şerefsiz zaten. Hapishaneyi yaptıktan sonra Herobrine sıçacağım ağzına. Pis Herobrine. Sen benim şehrimi patlatırsın ama ben de buraya köye benzer bir şehir yapıyorum. Böyle yapı videolarından fazla gelecek bu arada, söyleyeyim. Burada video düzeni cidden ağzıma sıçtı benim. Cidden bunu söylemek istedim. Video cidden ağzıma sıçtı düzen. Niye cidden? Cidden sıçtı ağzıma bu video düzeni. Neyse buraya güzel bir yer yapacağım oğlum. Hadi lan kötünüz yoksa gelin lan. Gelen düşmanı hapsederiz buraya. Gelin lan. Şehrimize saldıran o haysiz şerefsiz var ya, onu da hapsedeceğim. Neyse bir beyaz kaldı. Heh, tamam. Devam edelim. Ulan güzel bir hapishane yapacağım var ya. Zombi kral için yapıyorum zaten bu hapishaneyi. Eğer ki onu öldürmeyi başarırsak, yani onu birazcık onunla biz aynı güçteyiz. Belki öldüremeyebiliriz. Çünkü çok güçlü zombi kral. Sizin zombileri de yöneten o. Daha önce gün yine Luna Park'a gitmiştim. Zombileri önüme çıkardı. O yüzden onu hayatta yapamaması için buraya onun için hediye yapacağım ona. Hapishane bok gibi 100 yıllık hapishaneye koyacağım onu. 100 yıl boyunca bu şehirde günlük insanların sonuna kadar orada yaşayacak. Pis zombi kral. Gerekirse idam ederiz. İdam ederiz onu. Heh, işte en siferli hapishanemiz bitti. Şimdi arkadaşlar zombi kralla mücadele etmek için Nether'a gideceğim. Ama merak etmeyin. Nether'ı videosu çıkarmayacağım. Şimdi zombi kralı asıl hapishanede göreceksiniz. Gelin şimdi bakın. Nether'a gideceğim onu öldürmeye.
Evet zombi kral. Hak ettiğin yerdesin oğlum. Lan çıkar lan beni buradan. Oğlum senden büyük bir intikam alacağım. İyice bir geliştir burayı, ben de nasıl intikam alıyorum. Kes lan pis zombi kral. Demek ki bu şehrimizin masum insanları öldürmeye çekinmedin mi lan? Aa, tamam. Onu sus lan, öldürürüm böyle. Aa, pis zombi kral öldürdüm. Bu arada size yeni evimden de bahsetmek istiyorum. Burada yatağım var. Burada benim bir tek monitör bilgisayarım var. Niye mi? Çünkü zombi kralın patlama şeyleri yüzünden bilgisayarım yok olmuş bir de. Ne güzeldi yalnız o bilgisayar ya. Ama onun gibi oyunlar hesabımdan aldım. Bakın Fortnite var. Bir tek monitör. Neyse bir monitör daha kaparız ona. VGA kaparız. Neyse. Videoyu da burada sıfırlayalım. Burada bagajını da garajını da yapacağım. Arabamı da getireceğim buraya. Bu da o haysiz şerefsizin hapishanede vuruyor. Çıkar. Neyse bizim polis ekipleri işkence çekiyor ona. Öbürkü bölümde arkadaşlar bu şehri bayağı bir geniş göreceksiniz. Neyse hoşçakalın. Şu anda video sıfırlandı.